Arkadaşlar, e-ticaretten yani internet üzerinden para kazanan esnaf arkadaşlarımız. Küçük ve orta ölçekli olup da büyük firmalarla rekabet edemiyoruz diyen esnaflar, e-ticaretten geçimini sağlayanlar, e-ticaretten para kazananlar muhakkak beni iyi dinlesinler. Nedir bu esnaf pazar nokta com? Esnaf pazar nokta com yeni doğan bir bebek. Ama amaç dünyada en iyi noktada yerini almak. yirmi iki ülke, tam yirmi iki ülkeyle anlaşma yapıldı. Ve çok büyük bir altyapıyla hazırlandı. En önemli tarafı yüzde yüz yerli, kendi firmamız, Türkiye'nin firması esnaf pazar nokta com. Üzerine basarak söylüyorum. Niye Esnaf Pazar? Esnaf Pazar diğer pazarlardan size çok çok daha kolaylık sağlayacak. E-ticaretten yüzde altmış daha fazla para kazanmak istiyorum diyorsanız nedir bunlar? Reklamlar, promosyonlar. Tüm bunların hepsinde yüzde altmış, altmış daha komisyon ödeyeceksiniz. Yani reklama, kargoya, ona buna komisyonlara yüzde altmış daha eksik oynayacaksınız. Daha eksik para yatıracaksınız. Ve artı en güzel tarafı Türkiye'de tanınan yüzlerce fenomen sizin firmalarınızın adına ücretsiz reklam yapacak. Tekrar ediyorum. Türkiye'de tanınan yüzlerce fenomen siz esnaflara, küçük ve ortak esnaflara sizin adınıza ücretsiz reklam yapacak. En önemli noktası da duygularımızı kabartan nokta da şudur. Bu firmamızın tamamıyla ama tamamı ile yerli ve milli olması. Tüm esnafımızın yüzünü güldürecek bu pazarda dediğim gibi ilk etapta şu an kayıt olan, ben geldim, ben de burada çalışmak istiyorum diyen esnaf şimdiden yüzde altmış kâra geçmiş olacak.
Komisyonlar, reklamlar, kargolar, bunların hepsi yüzde altmış daha ucuza gelecek. Türkiye'nin tanınmış olan yüzlerce ama yüzlerce fenomenleri sizin firmalarınızın adına ücretsiz reklam yapacak. Beraber büyüyeceğiz. Beraber daha çok kazanacağız. Daha iyi noktalara geleceğiz. Esnaf Pazarı sayesinde yerli olduğu için siz yerli firmalarımızı da Esnaf Pazar'a şiddetle davet ediyorum. Dediğim gibi bu fırsatlardan sakın kaçınmayın. Hemen Esnaf Pazar'a üye olun. Ürünlerinizi satışını hızlandırın. Son kelimemiz ne? Tamamen yerli ve milli. Şimdiden hayırlı olsun.